Nazım Albayım.
Kendimi gösterme riskine giremezdim. Hayatımı adadığım bir operasyondu bu.
Gökpençe'ye yapılacak saldırı, bulduğumuz belgeler, kendiniz için tasarladığınız ev.
Devlet aklı dedikleri böyle bir şey.
Akif Başkan'ın kurtarılmasının ardından, Panter lakaplı kişinin Albay Nazım çıkması büyük bir şaşkınlık yarattı. Bu durum, devlet aklının oyun içinde oyun yapar düşüncesinin en büyük göstergesi olarak izleyiciye yansıtıldı. Teşkilat, kraliçenin peşine düşmek ve onun planlarını bir kez daha bozmak için yeni bir operasyon gerçekleştirecek. Artık süreç, teşkilat için çok daha kritik bir hale geliyor. Kraliçenin sağ kolu olarak bilinen Levent'i yakalama görevi Altay'a veriliyor. Altay, Levent'i yakalamak için özel bir operasyon düzenleyecek. Başarılı geçen operasyonun ardından Levent sorguya alınacak ve bildiklerini anlatması istenecek. Öte yandan kraliçe, kendine yeni bir ordu kurma hazırlığında. Teşkilat ise bu oyunu bozmak için peş peşe operasyonlara imza atacak. Yeni bölümde büyük heyecan tüm hızıyla devam edecek. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.